Merhaba, bugün size Şevket Süreyya Aydemir'in Tek Adam kitabından bahsedeceğim. Üç ciltten oluşan Tek Adam kitabı, Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşamını daha Selanik yıllarından itibaren başlatarak anlatıyor. Doğduğu aile ve kültürel ortam tanıtılarak başlatılan biyografide Mustafa Kemal'i adeta bir roman kahramanı olarak okuyoruz. İlk cildinde doğumundan Samsun'a çıkışına kadar, ikinci cildinde 1919-1922 yıllarını kapsayan milli mücadele dönemini, son cildinde ise Cumhuriyeti kuruluşundan vefatına kadar olan dönemi okuyoruz. Anlatımlarıyla ve yaşananlarla size gerçek bir edebiyat keyfi sunacak bu kitabı kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum.
Merhaba, şimdi sizlere Lord Kinross'un Atatürk Bir Milletin Yeniden Doğuşu kitabını anlatacağım. Bu kitap bir İngiliz yazarın gözünden duygusal çıkarımlara ve peşin hükümlere yer verilmeden okunabilecek bir Atatürk biyografisi. Tarih anlatımı gibi bir değil de adeta uzun soluklu bir öykü tadında kaleme alınmış bir metin. Şan ve şerefin insan biçimine giyilmiş unutulmaz anıtıdır diyerek tanıtımı yapılan bu biyografi tekrar tekrar okunacak ve üzerine notlar alınabilecek bir metin. Lord Kinross kitabını bitirmek için Türkiye'de de bolca bulunmuş ve bu önemli eseri 5 yılda tamamlamıştır.
Merhaba, ben bugün sizlere Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya isimli eserinden kısaca bahsetmek istiyorum. 1923'ten 1938 yılına kadar Mustafa Kemal Atatürk'ün yanı başında bulunmuş olan Falih Rıfkı Atay, onu çeşitli mecralarda ve türlü durumlarda yakından izleme imkanı bulmuştu. Aynı zamanda bir gazeteci olan Atay'ın hassas gözlemlerine eşlik eden kuvvetli kalemi bu biyografiyi özel ve okunası yapıyor. Birinci elden onu tanımış bir yazarın görerek ve duyarak betimlediği sahnelerde merak ve heyecan, özellikle milli mücadele yıllarında zirveye çıkıyor. Atay'la bu yolculuğu sürdürürken siz de heyecanlanacak, kaygılanacak ve onun şahsında simgeleşen koca bir Türk yurduyla gurur duyacaksınız.
Sıra dışı bir mizacın olağanüstü koşullarda neler yapabileceğini bir İngiliz yazar Andrew Mango'nun kaleminden okumaya ne dersiniz? Andrew Mango, Atatürk adlı kitabını yazarken kitleleri peşinden sürükleme becerisine sahip olan bir liderin hem askeri hem de sosyal alanda kazanmış olduğu başarıları ve üstlenmiş olduğu büyük ve zorlu sorumlulukları kitabına yer vermiştir. Ama sanmayın ki bu kitap sadece Mustafa Kemal'in kazandığı başarılar ve edindiği sorumluluklardan bahseder. Bu kitap aynı zamanda Mustafa Kemal'in acı duyması, endişelenmesi, korkması, mutlu olması, heyecanlanması, kısacası bizim gibi bir insan olmasından da bahseder. Bu kitabı, bu biyografiyi diğer biyografilerden ayıran en önemli şey ise bu biyografi yapılırken eski zamanlardan kalan resmi kaynaklardan en iyi yararlanan kitaplardan biri olmasıdır.
Yakın dönemde yazılmış ve yeni bir gözle değerlendirilmiş bir biyografi için İlber Ortaylı'ya kulak verebiliriz. Kendisi Atatürk adlı kitabında Mustafa Kemal'i şu ifadelerle anlatıyor. Tarihin akışını değiştiren, ona mührünü vuran ve büyük tehlikelere mani olan liderlere her memlekette rastlamak mümkün değildir. Atatürk, dünya tarihinin nadiren gördüğü liderlerdendir. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra hiçbir mağlup milletin direniş göstermediği sırada askerler ve sivillerle dünyaya meydan okumuştur. İlber Ortaylı'nın bu kitabında yorumlarıyla metne farklılık kattığı ve kimi tartışmalara nokta koyduğu söylenebilir.